Bir tren falan öğreneyim. O tren sistemlerini çok gelişmiş yapabiliyorsun. Özel tren sistemlerini. Bugün. Ha, sen daha önce hiç oynamadın. Dünden bugüne bitirdin. Okey. İlk defa oynayacaksın. Tamam. Şimdi anladım ben. Ben daha önceden oynuyordun, hani tekrar böyle geçeceksin falan zannettim. Tamam. Tamam, ilk defa. Okey, peki, tamam. O zaman sen azıcık öğren. Böyle şey yap. Aşina ol, böyle bir geliş azıcık. Sonra onu beraber oynayabiliriz. Onun online'ı var, biliyor musun? Mod falan değil. Oyunun kendisinde, orijinalinde online'ı var onun. Aynen. Sen iyice bir şey yap. Alış et. Aynen. İyice bir oyna. Çok güzel oyun o. Bak Rimworld, Factorio, Satisfactory, bu gibi oyunlar çok güzel oyunlar. Yani rahatlamalık, güzel, zevkli oyunlar bunlar. Aferin, hadi research çabuk. Aferin, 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 aferin sana. Elektrik sıkıntımızı halledeceğiz. Onu yapıncaya kadar bir geçiş yapalım. Ta oraya kadar bir elektrik çekmeye çalışayım ben bir. Şuradan çıkarabiliyoruz. Öncelikle şuradan bir elektrik zaten geçecek. Doğru mu? Burada bir elektrik kullanacağız ya. Düzgün yapsın. Şurada bir duvar olacağına göre şuradan geçebilirsin. Tamam. Sen de devam et abi. Uzaktaymış bayağı ya. Neyse, devam. Şöyle yapacağım ya, ne olacak? Bir şey olmaz. Maksat yukarı çıkmak değil mi? Tamam işte. Allah Allah. Şöyle bak. Bak ne güzel. Tamam mı? Dur, orada su var. Tamam mı? Ben bir şey izlemeye kaçıyorum. Tamam. Tamam, teşekkür ederim selamın için. Sağ ol. Görüşürüz. Hadi sana iyi oyunlar. Güzel seçim bu arada Factorio gerçekten. Helal olsun. A ritual opportunity is coming from soon so. What? Nerede? Ne alaka ya? Bir dakika dur. Ne diyor Loyal? Loyal Shrine. Hayır, istemiyorum. Tribal. Hayır, sadece bizim dinimiz olsun. Convert. Bizim bir adam vardı. Convert. Ha. Bunun Mario'ydu değil mi? Mario. Convert. Gidiyor. Uykudan uyandırıp convert edecek. Ne? Aa güzel, 160. Çok güzel oldu, helal. Tamam, sıkıntı yok.
Neural Supercharge. God damn. Neural Supercharge? O nasıl yapılıyor be? Neural Supercharge. Ha, Neural Supercharge. A neuron sensitizing device that can deliver one neural supercharge each day. A person with a new neural supercharge will think learn faster. Kendimi duyamıyorum. Kendimi duyamıyorum. Heh. Ne kadar güzel bir şeymiş bu. But will also consume more food. The effect wears off in one day. Neural supercharges consume a lot of electricity. Tamam, elektriği halledeceğiz de. Bak, Neural Supercharge odası yapalım. Laboratuvar gibi. Bütün araştırmamızı da oraya koyarız. Wow. Şuraya kocaman bir araştırma merkezi yapalım mı? İki odalı falan içinde. Wow, çok güzel olur. Yapı malzemelerimiz de oluyor. Elektrik de oluyor. Research de geliyor. Elektrik sahibi olacağız. Aferin. Peki. Kaç steel'ım var? Bence biraz steel alabiliriz şuralardan. Tamam. Şey var mı? 18, okey. Neyse, bir research yapsınlar da o bir bitsin. Ne? Ne? Ne mechanoid cluster? Oha! O ne? Bu ne oğlum? Auto charge turret. Mechanode. Ya bu ne oğlum ya? Even dormant mech clusters aren't harmless. A dormant cluster may assemble mechanoid attackers from time to time. Or it may have a timer. Ah. High shield. Intercepts aerial projectiles. O yüzden içinde olman lazım. Yapma ya. Öldük herhalde biz. Mechnode. Mini Slugger. Aa. Çok fena etti bizi ya. Aa.
Ne yapabiliriz ki? Ağaç arkasına saklansan da yok eder bunlar. Hele şu. Bunun range'i ne kadar? Abo! Bu range ne ya? Aa biliyorum. Bir dakika. EMP'm var benim değil mi? EMP var bir bende. Sen savaşmıyor musun? Tamam. 3 EMP. Roller will be unhappy. Ah. EMP çok iyi olur ya. Sürekli EMP atarız. Hiç savaşamaz şu. Pikeman'la şunun ortasına atabilsek tam şuraya. Slugger. Oo, çok güzel olur. Electronic equipment. Damages diyor bak. Damaging. Damage. Anlıyor ya. EMP. Electromagnetic pulse. Yapmayın oğlum bir ya. Kendinize gelin. Neyse. No food. Elektrik lazım. Hadi research. Tamam, siz işlerinizi halledin diye bunları salıyorum. Mech cluster var çünkü. Şunlar bir akıl sağlıklarına kavuşsunlar da gidelim. Gidelim bakalım ne olacak. Bu cat too pregnant. Ay şunlar bitiyor mu? 52 60. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Ramos hayır ya. Ot kullanacak. Bir. Okay. Research. Kaldı. Hadi oğlum. Tamam.
Hey. Starvation? Ha, delirdi ya. Neyse. Nasıl ot çekiyor ya. Şuna bak ya. Stoned on smoke leaf. Oh my god. Acıkmıyordu. Hay Allah. High on smoke leaf. Yapma be. Neyse. Bir research yapın. İki kişi kaldı değil mi? Onlar bir kendilerine gelsinler, gidelim. Ateş gücü çünkü bunların hepsi. Nereden varalım bunları? Bence buradan gidelim. EMP atalım böyle paso. Duvarın üstünden atabiliyor muyuz acaba? 10 silver. Bunları alabilmek 10 silver olsun. Bir gecelik burada uyuyun işte, ne güzel. Ya var yemez. Please. Relax. Kaç gün kaldı buna? 9 gün. Okay. Bunlar bir insan eti yese aslında düzelecekler de. Oğlum açsanız yiyin işte, yemek var. Hı? Ne güzel bir sürü et çıktı. Bizim kittencik bunlar yavrulamış ya. Ama cat, kitten, aa, bir daha yavrulayacak. İnanmıyorum. Nasıl da tatlı. Tamam. Bir tek Osman kaldı. Hadi oğlum ya.
Hops. Çok güzel. Burası için. Ben diyorum ki önce şunu halledelim. Osman geldikten sonra. Sonra gideriz. Ah. Tamam. Yemeğini yesin de bir. Ya abi. Tamam hadi. Gidiyoruz. Herkes savaşabiliyor mu burada? Okay. Combat command da veririz buna. Abi herkesi gönderiyorum ya. Flea hariç. Flea niye savaşamıyorsun sen ya? Senin neyin var? Tamam Brawler'sın. Marble Clubs. Normal. Ne al? Tamam, Dork'unu boş ver. Tamam mı? Ya aman. Salıyorum var yemezi ya. İyi zaten şeymiş. Tamam. Önce bir save alalım bence. Dağdelenliler savaş diyelim buna, tamam mı? Savaş. Şimdi şuraya bir gelin, herkes bir gelsin. Önce EMP Ludel değil mi? Ludel gel abi. Ha, Dortmund değil mi, daha yakınlarına girebiliriz. Sans hoş geldin. Teşekkürler takip için. Undertale. Tamam. Aleykümselam, hoş geldin. Sensör var mı? Mechnode. Mini Slugger. Shield var. Tamam. Sensör, okey.
Herkes bir gelsin de. YouTube'da gördüm ideoloji bölümünde. Aa evet. Hoş geldin, ne güzel. YouTube'dan biri gelince ben seviniyorum. Tamam. Ludel bir gelsin, EMP atacağız şimdi şunlara, tamam mı? Atınca mesela nasıl bir patlama yaşanıyor? Aa çok güzel, kocaman. Duvarın arkasından atabiliyor musun? Panterle savaşsın. Allah. Bakayım. Wow, çok güzel. Bak şöyle yapsak kapsıyoruz onu, tamam mı? Sürekli. Okey. Şimdi yakın yakın dövüşçüler. Sen ve sen. Sen derhal. Siz ikiniz şuraya gelin. Shotgun da şuraya gelsin. Dikkat et. Evet çok fenalar ya. Save aldım ya. Save scum yapacağım. Ölürsem geri çevireceğim. Bana ne? Allah dur bakayım. Ağaç. Hangi ağaç daha fazla cover sağlıyor? %25. Hep aynı mı? Aynı. Aslında uzaktan buralar da güzel ya. Çok mu uzak ama? Ben yoğunlaştırmak istiyorum böyle şey derler ona. Yoğun savaş istiyorum, anladın mı? Uzaklaştırmak istemiyorum böyle. Aynı yere saldırsınlar. Öyle öyle yapacağım. Dur bakayım bir dakika. Shotgun'ı oraya aldık değil mi? Onlar ikisi oraya gidiyor. O orada. Tamam, size taramalı, tamam mı? Biriniz buraya. İki taramalı buraya, tamam mı? Osman sen de abi %25 cover. Bu kaç? Bu da mı 25? Bu da 25. Tamam. Osman da 25'in arkasına. Fademe'nin uzaklığı güzel. Çok da uzağa koymayalım. Fademe de buraya. Cover, tamam mı bunları hep? Ve oraya. Sen de buradan vurabiliyor musun? Oraya kim gidiyor ya? Ha sen. Senin oraya gitmene gerek yok. Siz ikiniz şurada kalın. Değil mi oradaydı? Falcon orada. Green burada. Birisini unuttuk mu?
Sen Ramos. Sen de orada biri var, orada var. Bunun arkasına. Okey. Bir tane EMP var artık. O EMP halleder herhalde. Panter sakın saldırma. Ha, sen kalmışsın Mario. Abi sen de ne yap biliyor musun? Geç abi sen de oraya. Keşke içine girebiliyorsak. Hazır mıyız? Hadi oğlum, hadi oğlum. Tamam. Önce EMP, tamam mı? Bunların hepsini alabilmemiz lazım. Şöyle bir EMP, okey. Sen herkes şunu bir gebertsin. Ramos da çok uzakta be. Sen ne yap biliyor musun? Sen arkadaşının arkasına git. Arkasına gittikten sonra buna vur. Tamam mı? Yakınlaşırlarsa da bunu şey yapacağım. Hadi 1, 2, 3. EMP gitti. Yes, stunlandı. Vurun oğlum. Çok güzel. İnfilak etmez değil mi? Tamam. Senin stun'ın ona biraz yeter. Sen biraz da şunları vur abi. Ama herkes şunu öldürmek zorunda. Stun bitmeden önce vurun abi. Buna vuramıyorsun peki. Sen vurabildiğine vur ya. Çok güzelsiniz. Bu ne bu? Slugger turret. Vur abi. Çok güzel. Please sen arkadaşını götür. Boş ver. Bir dakika, stabilize edebiliyor musun? Stabilize et. Götür abi. Çok güzel stunlanacak o. Stun. Çok güzel stun. Öl artık. Çok güzel.
Tamam, o arkadaşını kurtarıyor değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onların biraz yakınlaşması lazım. Yoksa kendi arkadaşlarına vurmasınlar. Yaptık. Oldu oldu. Nice. Alkış. Güzel oldu. Tamam, arkadaşınızı şey yapın. Ben bunları sonra... Aman Falcon sen de. Deteriorating. Tam deteriorate olmasın. Biz bunları kullanırız. Sadece silahı aldım. Ne olur ne olmaz. Nasıl kolonist? Götür. Oğlum ne yapıyorsunuz? Adamı kurtarsana. Yazık ya. Çok yavaş yürüyorsun. Yardım. Ayko. Takipçin çok fazla ama az izleniyorsun. Neden? Ya bizim Türkiye'ye pek uygun değil benim yayın çeşidim. Hani sakin sakin yayıncılık ve böyle farklı oyunlar gitmiyor Türkiye'ye. Yani Valorant oynaman lazım. Counter Strike, ne bileyim öyle şeyler oynaman lazım. Veya çekiliş, bol bol çekiliş yapman lazım. Bir de tema yanlış. Sakinlik, sükunet teması yanlış Türkiye'ye olmaz öyle şey. Bir de reklam yapmıyorum. Bir de network oluşturmuyorum. Yani farklı yayıncılarla işbirliği yapmıyorum. Ne olur ölme ya Rabbi. Hadi Osman abicim sen de ne yavaş çıktın. Öldü adam be. Ayko gitti güzelim Ayko ya. Ayko gitti Ayko ya. Ayko. Neyse kesip yiyin bari. Bizimkiler yam yam ya yesin. Yiyin amcam.
Gitti Ayko. Ne olacak şimdi? Neydi Ayko'nun ne güzel görevleri vardı. Öldü. Osman yüzünden öldü. Çok yavaş hareket ediyor. Ayaklara baksana. Sol ayağı acı çekiyor diyor. Yürüyüşü %42. E tabi. Yerseler moralleri düşmeyecek mi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Arkadaşımı yedim falan diyecek ama. Abi ne yapayım? İnsan eti diyor ya. 11 gün olmuş. Yesinler abi, ne yapayım? <laughs> Baksana. Tamam. Hadi riske atalım ya, ne olacak? Atıyorum ben. Var mıyız? Allah, riske atıyorum. <laughs> Save al. Aha doğru. Savaş. Tamam bak. Savaşı şey yapmayacağım. Vardı ya savaş. Onu şey yapmayacağım. Hani Ayko öldü o savaş artık. Hani yapacak bir şey yok. Osman değil de başka birisine yürütsem taşıtsam Ayko yaşayacaktı ama bence skamlık yapmayalım. Bunu sil abi. Tek güzel bir save. Koloni eti.